Herkese yeniden mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. E, bugünkü videomuzda da biraz bebeklerde cilt temizliği ve banyodan bahsedeceğiz. Banyo, bebeklerde banyonun önemi, bebeklerde cilt temizliği ve banyo neden önemlidir? E, bunun anne ve bebek için önemi nedir e, banyonun? E, banyo yapılırken işte ortamın nasıl hazırlanması, malzemelerin nasıl hazırlanması gerektiği ile ilgili e, genel bir bilgilendirme yapacağız. E, Şimdi başlangıçtan başlayacak olursak bebeklerde cilt temizliği ya da banyo neden önemli? Çünkü bebeklerin cildi oldukça incedir. Yetişkin bir ciltle, deriyle karşılaştırdığımızda bebek cildi ya da derisi çok incedir. Dolayısıyla bu ince yapısı nedeniyle enfeksiyon kapma açısından yetişkinlere göre daha hassastır. Yani yetişkin bir insanın ciltten, deriden tahriş gibi şey bağlı enfeksiyon kapma ihtimali çok düşükken bir bebeğin cildinden, derisinden tahriş ya da oradaki bir yaralanmadan sonra enfeksiyon kapma ihtimali oldukça yüksektir. Bu açıdan tabii bebek cilt temizliği ve banyosu önemlidir. Gene bir başka önemli nokta bebeklerin cilt temizliği ve banyosuyla ilgili e, bebeklerin e, göbekleridir. Bebeklerin özellikle yeni doğan dönemlerinde göbeği düşmediği için ya da işte e, on on beş günden sonra daha yeni düştüğü için e, bu dönemde göbek bölgesi hassas olur. Gene bu göbek çevresinden bebeğin enfeksiyon kapma ihtimali oldukça yüksektir. Bu nedenle bu göbek çevresinde temiz ve hijyenik tutulması oldukça önemlidir. Gene bir başka önemli nokta da gene bebeklerde cilt temizliği ilgili olan nokta bebeklerdeki alt temizliğidir. Neden? Çünkü bebekler alt bölgesinden, yani bez bölgesinden çiş ve kakalarının altına yaptıkları için e, bu bölgelerdeki temizliğe, hijyene dikkat edilmezse bu bölgedeki çiş ve kakanın altı yapılması sonucu hem pişik gibi tablolarla karşı karşıya kalınabilir, hem de oradaki enfeksiyonun idrar yoluna ilerlemesiyle idrar yolu enfeksiyonu gibi tablolarla karşı karşıya kalınabilir. Bu nedenle bebeklerde alt temizliği e, hijyen açısından oldukça önemlidir. Tabii e, banyonun ve cilt temizliğinin bebekler ve anne baba için bir başka önemli noktası var. Bu da nedir? Psikolojik bir rahatlama e, sağlar. Yani e, banyo yaptırmak, bebeği banyo yaptırmak, ılık suyla duş aldırmak bebeği hem psikolojik olarak rahatlatır. Onun uyku düzenini ve e, uyku düzenini e, daha düzenli olmasına, daha rahat uyumasını sağlarken anne baba ile bebek arasında da bir belirgin bir e, iletişim sağlar. Anne baba ile arasındaki iletişimin artmasını e, sağlar bu uygulama aynı şekilde. Peki bebeklerde banyo yaptırırken ya da banyo hazırlıkları sırasında nelerden dikkat etmemiz gerekiyor? Bu videoda genel olarak biraz bunlardan bahsedeceğiz. Yani banyodan öncesi, banyo öncesi hazırlık gibi düşünmek gerekir. Bir kere öncelikle malzemelerin temiz olması gerekir. Yani bebeği duş aldıracağınız küvetin ya da oyuncakların mümkün olduğunca önceden yıkanması ve temizlenmiş olması gerekiyor. Ortam sıcaklığı tabii ki çok önemli. Çünkü bebeklerin cildi ince olduğu için söylediğimiz gibi ısı, ısı değişkenliklerine karşı çok duyarlıdırlar. Sıcak ortamdan da soğuk ortamdan da hemen hızlıca etkilenebilirler. O yüzden de burada ısı olarak ortam ısısının yaklaşık yirmi üç yirmi dört derece bir oda sıcaklığının olması önerilir. Kullanılacak suyun sıcaklığında gene vücut ısısına yakın olarak otuz altı otuz yedi derece civarında bir vücut ısısında bir suyla duş aldırılması önerilir. Bunu genellikle anne babalar dirsek kısımlarıyla suyun ısısını yaklaşık olarak kontrol ederek vücut ısısına yakın mı değil mi diye bu şekilde e, ayarlayabilirler. Ortam ve vücut sıcaklığı bu şekilde ayarlanabilir. E, peki havlu ve şampuan gibi ürünleri seçerken nelere dikkat edilmesi gerekir? Bir kere havlu seçimi sırasında mümkün olduğunca yumuşak, bebeğin cildine zarar vermeyecek, alerjik özelliği fazla olmayan e, ve kaliteli ürünlerin seçilmesi oldukça önemli bebek için. E, şampuan seçiminde de gene tabii ki marka verme şansımız mümkün değil. <laughs> Marka ismi veremeyiz reklam olmaması nedeniyle. Ancak e, gene de bilinen markaların kullanılması önemlidir. Neden? Çünkü bilinmeyen merdiven altı diyebileceğimiz ürünlerin içerisinde tam olarak neler olduğunu, hangi kimyasallar olduğunu bilmediğim için bunlardan uzak durmak gerekir şampuan seçimi sırasında. sırasında. Bunun dışında tabii alerjik özelliğinin düşük olması şampuanın, göz yakmaması gene bebek için özel, önemli kıstaslarımızdandır. Bu şekilde buna uygun olarak bebeğin cildine, bebeğin uygun olarak şampuan seçimi yapılabilir. Burada da bunlara dikkat edilebilir. Bir başka önemli nokta hocam, hangi saatlerde bebeğimizi yaptıralım? Gün içerisinde saat belli mi? Tabii ki böyle bir saat seçimimiz yok, saat tercihimiz yok. Bebeğinizi istediğiniz saatte duş aldırabilirsiniz, banyo yaptırabilirsiniz. Gün içerisindeki herhangi bir saat bunun için uygundur. Ama tercihen akşam saatleri biraz daha uygun olabilir. Neden? Çünkü akşam saatlerinde bebeğin banyosunu yaptırırsanız bebek banyodan sonra hem daha rahatlamış olur hem de uykusu da daha kaliteli ve rahat olur. Bu anlamda akşam saatleri bebeğin banyo yapması ve uyuması için daha uygun olabilir, tercih edilebilir. Ama tabii günün, günün diğer saatlerinde de yapılabilir. Günün diğer saatlerinde banyo yapılmaz diye bir kuralımız da e, yok. Bir başka önemli nokta banyo yaptırırken bebeğin açlık tokluk meselesi. Buna dikkat etmek gerekir. Çünkü bu banyo yaptırırken sizi ve bebeği sıkıntıya sokabilir. Neden? Bebeğin genellikle banyo yaptırırken iki öğün arasında tam ortasında bir yerde banyo yaptırmanızı öneririz. Neden? Bebeğin açken banyo yaptırmanızı çok önermiyoruz. Niye? Çünkü tamamen açsa çocuk banyo sırasında huzursuzlanabilir. Acıktığı için ağlayabilir, huzursuz olabilir. Bu da sizin banyo yaptırmanızı, işleminizi zorlaştırabilir. Bebeğin için de işi sıkıntılı bir hale sokabilir. Dolayısıyla bebeğin tamamen aç olmasını istemeyiz. Beslendikten hemen sonra da yapılmasını istemeyiz. Çünkü beslenmekten hemen sonra midesi daha dolu olduğu için, mide pasajı daha ilerlemediği için, gıdalar daha henüz mideden bağırsaklara geçmediği için beslendikten hemen sonra banyo yaptırmak, karnına ve sırtına masaj yapmak mide besin içeriğinin yukarı doğru gelmesini, ağzına gelmesini, bu da aspirasyon riskine neden olabilir. Dolayısıyla aspirasyon riski nedeniyle kesinlikle tok karnına, yani beslendikten hemen sonra da banyo yapılmasını, yaptırılmasını bebeklerde önermeyiz. Mümkünse banyo yaptırılacaksa iki ve öğün arasında, yani iki beslenmenin tam orta kısmında yapılması en sağlıklı olanıdır. E, gene bir başka sık sorulan bir soru. Hocam bebeğimi ne kadar sık banyo yaptırmalıyım? İşte kaç kere, her hafta, her gün, her gün banyo yaptırmama gerek var mı? Tabii ki her gün banyo yaptırmanıza gerek yok. Genellikle ortalama olarak önerdiğimiz bebeklerdeki banyo sayısı haftada iki ya da üçtür. Yani haftada iki ya da üç kez bebeğinizi banyo yaptırmanız yeterli olacaktır. Tabii bu sayı genellikle bebeğin kirlenmesi ve terlemesiyle ilişkilidir. Çok terlediğinde, çok kirlediğinde bu sayı artabilir. Fazla kirlenmediğinde, terlemediğinde de sayı azaltılabilir.
Ve bu anlamda bakarsak özellikle yaz aylarında bebekler daha fazla terleyeceği için yaz aylarında banyo sayısı arttırılabilir. Ama kış aylarında haftada iki ya da üç genel olarak yeterli olacaktır. Ee, diğer taraftan bebeğin banyosu sırasında sizi ve bebeği rahatlatacak bir başka e, önerimiz ise e, arkadan böyle hafif sesli bir müzik olabilir. Bebeği rahatlatacak sesi ve hafif tonda bir müzik sizin işinizi de kolaylaştıracaktır. Bebeği de psikolojik olarak daha rahatlamasını sağlayacaktır. Gene e, işte, küçük bir ses tonuyla, yani çok fazla gürültülü olmayan bir ses tonuyla annenin babanın bebekle konuşması da gene bu işi kolaylaştırma açısından hem bebek için hem de sizin için yardımcı olacaktır. Bu videomuzda genellikle banyoya hazırlık kısmından bahsettik. Daha sonra çekeceğimiz videoda da banyo sırasında ve banyo sonrasında dikkat edilmesi gereken noktaları anlatacağız. Fazla uzun olmaması adına bu videoyu burada çekiyorum. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.